Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, kar küresi yapacağız. Böyle hazırdan bir kar kürem var benim. E, almaya gerek yok. Evde de kendimiz yapabiliriz. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi e, ihtiyacımız olan malzemeler su, bir tane kavanoz, küçük de olabilir, büyük de olabilir. E, pomponlar, böyle renkli renkli pomponlar ve sim. Böyle iki tane simim var. Bir tane de böyle şekil olan bir şey var, böyle sert olan. Hadi o zaman yapmaya başlayalım. İlk önce kavanozumun içine su koyuyorum. Şöyle göstereyim. Suyumu aldım. Koyuyorum. Biraz daha koyuyorum. Tamam. Şimdi de hmm, isterseniz pomponları koyalım. Avucuma alıyorum. Ee, ben istediğim renkten alacağım arkadaşlar. Bir tane pembe, bir tane şey, bir tane de mavi. Sonra simimi alıyorum. Bak şöyle arkadaşlar, ben elime alıp şöyle dökeyim. Şimdi de diğer simimi dökeceğim. Şimdi de e, şekilli şeylerimi dökeceğim. Bakın arkadaşlar. O kadar değil. E, ne koyayım içine? Mesela bir tane çiçek koydum arkadaşlar. Sonra bir tane kelebek koyayım. Bir tane kar topu koyayım. Sonra bir tane yaprak koyayım, değil mi? İki tane e, gül koyayım. Evet, şöyle hiç seçmeden koyuyorum. Evet, bu kalanları şöyle. Şimdi de kapağını kapatıyoruz arkadaşlar. İyice sıkıyoruz. Ay. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kar küremiz hazır böyle. Bakın. Bakın böyle. Eskiden bir şişeydi. Yani bir kavanozdu. Şimdi parıl parlak, içinde süslerimiz olan çok güzel bir kar küresi oldu arkadaşlar.
Biz etrafını süslemedik ama e, siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İsterseniz kabağını da şey yapabilirsiniz. E, daha içine bir şeyler de koyabilirsiniz. E, umarım kar küremi beğenmişsinizdir. Siz de isterseniz kendiniz yapın. Ve mutlu kalın. E, sağlıklı kalın. Ve oyunla kalın ya da dersle kalın, bilmiyorum. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Siz de kendi kar kürenizi yapmayı unutmayın.